Sevgili izleyiciler, sıradaki yarışmacımızı davet etmek isterim hemen. Ee, bir doksan boyunda, bu evin erkek ortalaması yarışmacılara baktığım zaman bayağı uzun boylular var bu sene. Ee, genel esmer. Bakalım göreceğiz kimler kimleri karşılaşacak, neler yaşanacak. Mert Kılıç geliyor efendim.
Merhabalar, ben Mert Kılıç. yirmi altı yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum ve modellik yapıyorum. Beni tamamlayan birisini arıyorum. Kısıtlanmaktan hiç hoşlanmam. Çok ilişkim oldu, aşkı bulamadım. Buraya bulmaya geldim.
Hoş geldin.
Harika bir yer. Teşekkürler.
Az sonra şuradan F on altı ile gidecekmişsin gibi bir <laughs> giriş oldu. Seni şuraya yerine alayım.
Tabii.
Nasılsın?
Teşekkürler siz.
Teşekkürler. Heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım.
Heyecanlısın. Peki kısmetse olur da beklentin ne?
Ah, aslında buraya e, günlük yaşantının dış etkenlerinden uzak bir ilişki yaşamaya geldim. Ee,
Mesela burada farklı ne olacak sence?
yani aslında burada birçok şeyden uzak olacağız günlük yaşantımızdan. Daha iç içe olacağız, daha beraber olacağız, daha birçok şeyi paylaşabiliyor olacağız.
Hmm.
Ee, daha az sır olacak.
Daha çok vakit geçirecek.
Hani e, birçok şey daha ortada olacağı için daha güzel bir ilişki yaşayabileceğini düşünüyorum.
Evet. Peki.
Hı hı.
Ee, bununla ilgili sıkıntıları mı var? Bir güven problemi mi hissediyorum ben acaba? Hani daha az sır olacak deyince yaşanmışlıklara şöyle bir dönersek <laughs> bir sıkıntı mı var orada?
Yani aslında yani zaman zaman yaşandı, zaman zaman yaşanmadı.
Ha, var.
Hani her ilişkim için tabii ki de bunu böyle söyleyemem.
Ha. Ha, ama yaşanmış ve travmalı bir takım bir şeyler var galiba.
Tabii mutlaka oldu.
Hepimizde vardır canım yani.
Mutlaka. <laughs>
İlişki dediğin canını yakacak ki değil mi? Ee, oradan bir yakmasa da tabii tercih ederiz ama yani öğrenmek için biraz canımızın yanması gerekiyor. Öğrenmek, niye öğrenmeliyiz? O da e, ilişki içerisinde kendimizi görmek, hatalarımızı anlayabilmek için öğrenmeliyiz. Onlar da bize öğretmen olarak geliyorlar aslında. Canımızı yakmaya gelen.
Kesinlikle.
Bir sonrakinde asla öyle birini seçmiyoruz mesela, değil mi?
Kesinlikle. Onlar bize tecrübe katıyor.
Yaptığımız hataları da tekrar etmiyoruz. Peki e, en son ilişkinde mi böyle aldatılma mı var, bir şey mi var?
Hı hı. Yok, hayır. En son ilişkimde sadece anlaşamadık. Bir noktadan sonra iletişimimiz koptu ve...
Unutamadığın biri var mı?
Yok, hayır.
Yok.
Ama tabii ki de bakmış olduğumuz zaman ilişkilerde hani iyisiyle kötüsüyle mutlaka değerli insanlar oldu. Ama unutamamazlık değil.
Değil. Ee, kolay mesela ayrıldığın bir kız arkadaşınla görüşmeye devam eder misin?
Yani ilişkiden sonra arkadaşlık çok uzun sürmüyor zaten.
Olmuyor.
Yani tabii, tabii, tabii.
İnanmıyorsun öyle bir şey peki. Daha modern, daha geleneksel, geleneksel ne bileyim hani Davulla zurnayla kızı evden almaklar falan mutlaka olmalı gibi bir şey var mı?
<laughs> Yok, hayır, hayır.
Hani bir horon tepelim bir, öyle bir şey yok mu?
Tamam, modern bir insanım. Evet, evet.
Ha, yani tercihin evlilik olsa böyle şeyler olur diyorsun.
Kesinlikle modern.
Peki. Ee, ben orada sanki bir karşılık var gibi bunları soruyorum, sanki bir karşılığı bulmuşum gibi geldi de o yüzden soruyorum.
Tamam.
Ee, güzel, spor yapıyorsun belli, yani fizikten belli.
Evet, spor. Hı hı, teşekkür ederim.
Mesleğin mi bu?
Aslında modellik yapıyorum.
Modellik yapıyorsun.
Mesleğim modellik yapmak. Ee, sporla da çok ufak yaşta tanıştım ve farklı branşlarda spor yaptım. Çeşit çeşit. Ee, şu an hala da yapmaya <laughs> devam ediyorum. Yani hareket etmek iyidir.
Peki, güzel. İnşallah aynı kas kütlesini koruyabilirsin. Burada çok büyük sıkıntı olduğunu biliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, başarılar diliyorum, bol şans diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evine yerleşebilirsin.
Teşekkürler. Wow.
Dostum basketbol oynuyor musun?
<laughs> Oynadım. Haber olsun.
İyi, senden ne haber?
İyi ben de. Terliyim.
Olsun canın sağ olsun.
Hoş bulduk. Mert, memnun oldum.
Hoş geldin bro, Oğuz ben.
Memnun oldum.
Memnun oldum. Buradan yemin ediyorum savaşa gidecekmişsin maşallah.
Buradan
F on altı ile geçecek dedi ya zaten Öykü Hanım. O gidiyordu.
Ee, aynen aynen.
uçağı uçuracağız buradan.
Hemen sıradaki yarışmacımıza geçelim. Rümeysa Öztürk geliyor.
Merhabalar, ben Rümeysa Öztürk, yirmi dört yaşındayım. Öğretmenim, ayrıca modellik yapıyorum. Bir erkekte aradığım en önemli kriterler saygılı, dürüst ve zeki olması. Hem yanıma yakışabilecek, hem gönlümü fethedebilecek, hem eğlenebileceğim, hem evlenebileceğim adayımı bekliyorum. Merhabalar herkese, ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Rümeysa, sen manken misin?
Evet, modellik yapıyorum Öykü Hanım.
Modellik yapıyorsun. İmrendim, onun için soruyorum. Seni şöyle yerine alayım.
Teşekkür ediyorum sizin güzel bakışınız.
Ee, bu kadar dik, bu kadar asil bir merdivenden inmek belli ki eğitim var. Yani bir tedrisattan geçilmiş.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok hoş görünüyordun. Hoş geldin.
Sağ olun. Hoş bulduk.
Güzel bir girişti.
Teşekkür ediyorum.
Peki, niyetin ne Rümeysa? Heh.
Ciddi bir ilişki istiyorum öncelikle. Ee, güzel giderse evlenebilirim. Çünkü erken yaşta anne olmak istiyorum.
Hı. Hazırsın yani.
Evet.
Güzel.
Yani istediğimi bulabilirsem evlenmek istiyorum açıkçası.
Peki bugüne kadar niye olmadı sence?
Ee, insanlara çabuk güvenen bir yapım var. Gerçek yüzlerini görmem zaman alıyor. Dışarı için konuşuyorum ben, dışarıdaki hayat için.
Hmm.
Burada bunu daha kısa sürede çözebileceğimi düşünüyorum. Yani tanıyıp işte olmazsa olmuyor gibi.
O yüzden e, geldim açıkçası.
Burada endişelendiğin bir şey var mı?
Burada bir
Başıma şu gelirse, bu gelirse. Hani yani hoşlanmadığın bir durumla karşılaşabilir misin?
saygısızlıktan hiç hoşlanmam.
Hmm.
Nefret ederim. E,
Ne bileyim geride bıraktığım bir aşk, yani hepiniz için geçerli tabii ki. Geride bir aşk bıraktınız, bir baktınız sosyal medyada peşinize düşmüş, zaten böyle biliyoruz falan.
hepimizin var dediğim gibi ama bir şeyler evet.
Yani böyle peşin öğreneceğimiz, böyle biz seni Allah kahretsin kurtulamadım şundan dediğin bir durum var mı?
Yok, o şekilde yok.
Yok.
Anlaşarak tamamen bitti bu zamana kadar.
Güzel.
E, karşılıklı evet saygıyla konuşarak bir şeyler olmuyorsa birbirimizi yormaya gerek yok sonuçta.
Saygıyla, ne güzel, harika. Hı hı.
Bu her konuda böyle, arkadaşlıkta da bence, ilişkilerde de. Birbirimizi yoruyorsak artık kendi hayatımıza bakmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bu şekilde yani.
Peki mesela geleneksel misin? Böyle bir hani görücü usulü istemeydi, oydu, buydu, söz nişan hiç var mı başından geçen?
Evet. Şöyle söyleyeyim, ben uzun süre e, organizasyon şirketinde çalıştım. Zaten modellik yapıyorum, sürekli gelinlik giyiyorum.
Hı.
Yani böyle şeyleri pek istemiyorum. Ailem e, bu şekilde ister tabii ama ben artık çok bıktım. Gelinlikti işte kına, nişan, düğün kesinlikle.
Ha öyle oralarda da gözün yok.
Ya bulayım nikah, evet nikahla çok doydum.
Doydun. Enteresan.
Nikahla yani yeter ki o insanı bulabileyim. Gerisi hiç önemli değil benim için. Tamamen anlaşabileyim. E, kafa yapımız uysun. Beraber eğlenmek benim için çok önemli.
Güzel. Peki modellik derken herhangi bir özel bir yaptığın bir modellik var mı?
En yakın genel olarak abiye, gelinlik, makyaj modelliği yapıyorum.
Dair.
Tesettür modelliği de yapıyorum. Daha önce tesettürlüydüm e, uzun uzun bir süre.
Çünkü. Hı.
Daha sonra e, bu şekilde tercih ettim. O zaman da yine modellik yapıyordum. Ayrıca öğretmenlik yapıyordum ama her zaman yani on senedir e, hayatımda olan bir meslek.
Hı hı.
Seviyorum. O şekilde yani.
Peki kriterlerin ne mesela? Nasıl bir erkek görmek istiyorsun?
Fiziksel olarak e, uzun boylu, zaten benim boyum da uzun. E, esmer genelde seviyorum.
Hı hı.
Ama öncelikli olarak insan olsun. Değer versin, saygılı, dürüst, merhametli, vicdanlı. Yani klasik aslında herkesin istediği özellikler. İlgili, değer versin, o değeri gösterebilsin. Bu şekilde birini istiyorum yani inşallah bulurum.
Peki çok naif, çok böyle gerçekten evliliğe niyetli bir karakter olarak gördüm seni. Dolayısıyla da inşallah gönlünün prensini bulur, bulursun burada. Bol şans diliyorum sana.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Güle güle otur evine, hoş geldin. Resmini istediğin bir yere yerleştirebilirsin.
Hoş bulduk.
Ben erkekler evine gidiyorum bir sonraki yarışmacı için.